Sedat Peker videolarını izliyor musunuz?
Evet abi, izliyorum.
Dostum, bir genç olarak 40 yaş altına ayrı konuşmalar yapıyor.
Evet.
Peki gençler nasıl değerlendiriyor bu meseleyi? Sedat Peker'e bakışı nedir gençlerin?
Abi şöyle söyleyeyim, Sedat Peker genel olarak zaten ülkücü, MHP falan filan yönlerinden. Adam İslamiyet'e de yakın bir insan. Çok güzel konuşuyor ama İslamiyet adından konuşup yaptığı şeylerin yanlış olduğunun bilincinde olarak hala Recep Tayyip Erdoğan'ın Kur'an-ı Kerim'le mitinge çıkması gibi hani İslamiyet'i kullanarak biraz böyle kendini şey gösteriyor. Nasıl söyleyeyim size? Mazlum gösteriyor.
Kitap gibi konuşuyor.
Aynen, mazlum gösteriyor ama yaptığı şeylerin yanlış olduğunun o da bilincinde. Madem İslamiyet'e bu kadar yakınsın neden böyle şeyler yapıyorsun? Yanlışları çok. Şu anki bu açıklamaları yapmanın sebebi de hani hatalı ama vicdan azabı da değil abi.
Vicdan azabı mı diyor?
Ben yanıyorum sizi de yakayım. Vicdan azabı çekecek olsa zaten onlara inan ki yapmazdı. Senin benim beynimden daha fazla düşünebilen insanlar bunlar. Bu hatalara bilerek düşüyorlar. Ondan sonra da ya beni işte kullandılar. Kendini kullandırttın. Kimse kimseyi kullanmaz. Bunu bilinçli olarak yaptı. Kar gütmesen zaten yapmazsın. Yani bir şeylerden.
Bu işin sonu nasıl biter dostum?
Bu işin sonu nasıl biter abi? Bizden önceki neslin bilinci biraz kapalıydı abi. Alt gözlüklü. Hani böyle ticaret, geçim sıkıntılarını falan bilmezlerdi. Biraz da ülkede sıkıntılar olduğu için. Ama şu an bizim ülkemizdeki gelecek neslin ufku gerçekten açık. Daha net bakıyorlar. Bu açıklamalar da ben gençlerin önünü biraz daha açacağını, bilincini birazcık daha değiştireceğini düşünüyorum. Şu anki mesela oy verecek gelecek olan nesil ben AK Parti'ye oy vereceğini düşünmüyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü açıklam.
Z kuşağı gerçekten diyor.
Evet, gerçekten vermeyecekler. Ben
Muhalefetten de memnun değiller ama ha, haberin olsun.
ya orası da öyle. Şimdi abi bir yandan da şöyle bir şey var. Oy vermesek bu adam diğer dış ülkelerin hepsine savaş açtı. Şimdi bu adam oy vermesek düşse gelecek olan insan bunlarla baş edebilecek mi? Yani bizim böyle bir düşünceleri aslında bunları da bilerek yaptılar ki hani bunlardan başkasına kimse oy vermesin, başka bir yol kalmasın gibi. Hani insanları biraz da mecbur ediyorlar. Şöyle bir şey var. Aslında ceplerine 500 milyar koyuyorlar. Temsili söyleyeyim size, başka bir örnek göstereyim. 500 milyar koyuyorlar. O 500 milyarın 1 milyarını halka veriyorlar. Ya kardeşim, bal tutan parmağını yalar abi. Bari yarısını ver. Sen doy, halkın da doysun. Kalkıp sen halkını mağdur edip diğer dış ülkelere 5 milyon dolar, 10 milyon dolar veriyorsun da kendi halkının askeri ücretine 20 milyon zam yaparken neden elin titriyor? Yani bunlar Suriye'de ticaret yapmışlar. Sedat Peker'in açıkladığına göre. Onlardan habersiz ticaret olmuyor. Adamın burada bilmem kaç bin tane üstünde işte daire var bilmem ne. Allah affetsin ya. Vallahi hani ben şahsen hakkımı helal etmiyorum. Ben oy kullanmıyorum abi. Neden kullanmıyorum biliyor musun? Aslında vatandaşlık hakkı kullanmam lazım. Ama mesela Hitler bir tane oyla kazanmışlar, dünyanın katliamını yapmışlar. Bunların vebali o bir kişinin, yani ben bu vebali almak istemiyorum. Çok güzel konuşuyor İslamiyet'ten ondan bundan ama ben ona oy verdiğim zaman onun vebaline biraz da ben girmiş oluyorum. Ben de diyorum ki oy kullanmayayım, Allah'larından bulsun. Nihayetinde Allah'ın dediği olur. O yüzden oy kullanmıyorum. İktidardan hiçbir şekilde devletten gerçekten memnun değilim ama içindeki doğru dürüst insanlara Allah zeval vermesin. Muhsin Yazıcı gibi bir insanı öldürdüler. Yani bu ülkeye faydalı olabilecek insanları hepsini yavaş yavaş yok ediyorlar. Senin faydan mı var? Cebinde para mı var? Seninle konuşuyor. Bana diyor şu miktar parayı vereceksin. Vermedi mi? FETÖ'cüsün gel.
Dosya yapıyorlar, FETÖ dosyası.
Tabii hemen yalandan üstüne dosya yap. Ya bir tane adam abi. Recep Tayyip Erdoğan gene kalabalık arada konuşuyor. Diyor ki ben diyor çiftçiyim. Benim diyor ürünlerim diyor mahvoldu.
Ben ne yapacağım? Adam da diyor ki benim diyor anam ağladı. Ne zaman bana yardım edeceksin? Ananı da al git. Vatandaşa bu cümle kullanılır mı? Bir derdini dinle bakalım. Gerçekten adamın nesi var? Ve sonrasında bu adam açıklama yapıyor. Bu adamın üstüne 10 tane başkasının dosyalarını açmışlar. Bu adam mağdur ediliyor. Bu adama zorla şizofren teşhisi koyuluyor. Tımarhanede yatırılıyor. Neler neler abi. Adamın açıklaması var yani, insan bunu dinliyorsun. Şimdi ben bir tane kaynaktan yola çıkarak hiçbir zaman fikir üretmem. Bir şey duyduğum zaman 5-6 tane yerden zaten ister istemez o kaynakları birleştirince insanın kafasında bir profil oluşuyor. Yani bunlar devleti gerçekten anlayamıyorum. Bizim hatamız nerede halk olarak? Tek yaptık onu. Onu tek yaptık. Orada hatamız var ama insanlarımızın bilinci kapalı. Yukarı çıkartan bizsek indiren de biziz aslında.
Aynen öyle. Normalde düşünsene memurlar.
Sokağa dökülüp, tabii sokağa dökülüp isyan etmenin bir anlamı yok. Ben burada polisle çatışsam, ki hayatta öyle bir şey olmaz, temsil söylüyorum. İsyan edip polisle çatışsam yine kendimle çatışıyorum. Öyle bir şeye gerek yok. Sandığa gittiğim zaman patron benim. Oyumu verip onu düşürebilirim. Ama sıkıntı nerede? Oyumu verip düşürdüğüm insan da aynısı. O yüzden Allah'a kalmış gibi bir şey yani.
Bir şey söyleyeceğim. İçinde hiç böyle kıpır kıpır mesela Ekrem İmamoğlu var, Meral Akşener var, Mansur Yavaş var.
Meral Akşener abicim, bak güzel abicim.
Yok mu içinde böyle biraz?
Keşke Muhsin Yazıcıoğlu yaşasaydı da bu ülke onun kıymetini bilseydi abi. Yani sana şunu da söyleyeyim. Şahsen Selahattin Demirtaş başka bir partide olmuş olsaydı, gerillaları savunmasaydı ben gerçekten o adama oy verirdim abi. Ama gel gör ki çok gerçekten iyi bir insan.
Anladım. Ne demek istediğini çok iyi anladım.
Adam konuşurken diyor ki ben bayrağa saygı duyuyorum. Bayrağı kullanıp da diyor insanları sömüren insanlar var. Bizim saygımız var. Hani o insan başka bir partide olsa da gerçekten oy verirdim ama yanlış partide.
PKK kafası diyorsun.
Tabii o onu bitiriyor. İnan ki zaten başka bir partide olmuş olsaydı o adam Cumhurbaşkanı olurdu. Ne diyeyim abi, Allah gösterir ya. Ama Sedat Peker'in bu açıklamaların sonu ulusal hukuklarda Türkiye'ye bir ceza...
Çıkmaya başladı. Reuters'a çıkmaya başladı, gördün mü?
Evet, Türkiye'de uluslararası bir ceza bence uygulanacak gibi abi.
Ve daha da çıtayı yükselteceğe benziyor.
Çıta zaten adam diyor ki ben yandım, siz beni kullandınız, ben her şeyi açıklayacağım, sizi de bitireceğim.
Tabii onu diyor. Dünyayı da yakacağım, kendimi de yakacağım.
Zaten Süleyman gerçekten abi açıklama yaparken izledim, güldüm yani. Kadın ne soruyor? Kadının sorusuna cevap vermiyor, başka başka şeyler. Ya bu kaçamak cevaplar.
Maalesef.
Yani hiçbir soruyu cevaplamıyor. Sen halkı salak yerine mi koyuyorsun? Eğer dürüst bir adamsan zaten ihracını istersin, dersin ki soruşturma yapılsın, anlamak göğsüm gere gere. Ben temizsem zaten devam ederim der. Adam çekilmiyor. Masadan inmiyor, koltuğundan inmiyor. Aynı şekilde Recep Tayyip Erdoğan da açıklamasını yapacak. Zaten söyledi açıklamasında, dedi ki Recep abi seninle de nasıl tanıştığımızı açıklayacağız.
Şimdi haftaya nasıl bir bomba gelecek bilmiyorum.
Evet ya zaten belli ama ülkenin gidişatını gençler bilinçli abi. Ben kimsenin sokağa döküleceğini düşünmüyorum.
Yok.
Kimse dökülmez ama halkımızı korkutuyorlarsa terörle korkutuyorlar. Bu devlet isteseydi terörü çoktan bitirirdi.
Değil mi?
Osman Pamukoğlu adam sadece kalkıyor bir taburla abi, bir tane zayiat vermeden ülkeye girecek olan kaç bin tane teröristi yok ediyor.
Ya.
Adamı alıyorlar yok etti diye. Yani devlete yararlı insanları yok ediyorlar abi.
Kahramandı. Osman Paşa kahramandı.
Gerçekten kahramandı. Böyle insanları bilerek devre dışı bırakıyorlar zaten. Çok zor bir durum abi. Allah yardım etsin.
Türkiye'nin ikinci yüzyılını diyorum daha temiz girebiliriz. Ümidim var. İkinci yüzyıla.
İçimizdeki pislikleri temizlememiz lazım ama abi.
İşte şimdi bak yukarıya çıkmaya başladı.
Evet, o kokusunu vermeye başladı.
Çarşı karışmaya başladı. Koku geliyor.
Aynen öyle. Allah ama beterinden saklasın.
Amin.
İnşallah sonumuz güzel olur abi.
Amin. Çünkü dediğin gibi herhangi bir iç çatışma, kendi vatandaş vatandaşa vursa ne olur?
Evet.
Zararı gene bize olur.
Ya abi bir şey söyleyebilir miyim?
Bunların 7 sülalesi milyon dolarlık zaten.
Terörü aynen öyle bak. Şöyle bir şey söyleyeyim. Terörü nasıl bitirirlerdi biliyor musun? Zamanında Kürtlere Diyarbakır'da çok eziyet edildi abi. Sen şimdi bir insan olarak kendini bir yerine koy. Senin ananı bacını kalkıp gözünün önünde çırılçıplak soysalar, arama yapsalar. Babanı cezaevine alıp bok yedirseler. Sen ne yapacaksın? İsyan edeceksin. Ya sokağa çıkacaksın. Bunu bir kişiye yapmıyorlar ki, topluluk olarak düşün. E zaten oradan bir tanesi de geliyor, fitneyi bir veriyor. Çocuk daha çıkıyor.
İşte bunlar hep neydi biliyor musun? Bunlar bu ülkenin karışmasını isteyen, işte o dış kuvvetler de asıl onlar oydu.
Heh. Onlar da nimliyor.
Ve maalesef hatalar yapıldı ve bu çocuklar isyan ettiler devlete.
Evet, evet. Evet.
Bu defa da içlerinde tutarken biliyorsun 90 küsür yılında PKK terör örgütü kurulmasıyla bu gençleri kaptılar.
Evet, evet. Evet.
Şimdi binlerce şehit verdik.
Tabii ya.
Bu meselenin çözülmesi gerekiyor ama gitgide daha da çok tırmandırılıyor.
Şöyle söyleyeyim abi bak, ben Diyarbakır'da askerlik yaptım. Ne hikmetse buradan Diyarbakır'a giden güzel karşılanıyordu. Diyarbakır'dan buraya gelene Kürt terörist gözüyle bakıyorlar. Bak abi zamanında uluslararası hani bu milletler ayırma diyaloğunda Sedat Peker'in de açıkladığı gibi gerçekten oldu. Siz ayrılmak ister misiniz? Kürtler diyor ki hayır biz onlarla birlikteyiz, neden ayrılalım? Bu insanlar seninle zaten bir olmayı kabul etmiş. Senin bayrağına da saygı duymuşlar. Ama sen kalkıp ben tekim senin dilin yok dersen bu insan tabii isyan eder. Ha onu da geçtim, anasına babasına gözünün önünde eziyet ediliyor. Yani şükür geçti.
Çok şükür ki o günler geçti. Artık Türkiye öyle bir yer değil ve Kürt gençleri ya da herhangi başka, sadece Kürtler yok PKK'da.
Evet. Evet. Evet.
Artık bu terör örgütüne katılmamaları gerekiyor. Çünkü dostum silahlı mücadeleyle hiçbir şey olmaz.
Bilinçliler.
21.
Şöyle söyleyeyim.
yüzyıldayız.
Gerçekten zaten abi bilinçliler. Bak Kürtler gerçekten bilinçli. Ben Diyarbakır'da askerlik yaptım. Oranın halkını bilirim. Çok arkadaşım da. Gerçekten bilinçliler. Kendileri çıkmıyorlar artık. Dağdan gelip evden zorla alıyorlar. Bak ben arkadaşım benim oradan kaçıp İzmir'e geldi. Zorla almasın. Evde 3 erkek mi var? Bir tanesini alıyorlar. Bir şey yapamazsın abi.
Biz burada bilmeyiz o dertlerin ne olduğunu.
Aynen öyle.
Doğudakilere sorsunlar.
Hani onlar biliyor. Abi devlet bunların da farkında.
Ne sıkıntılar çekiyorlar.
Uyuşturucu ticaretleri dönüyor. Adam biliyor ki şurada uyuşturucu satılıyor. Gidip satanı almıyor, oradan alıp çıkan çocuğu yakalıyor. Kardeşim git anasını aramıyor mu? Hani özünü arıyorsun ya, git o adama al, sana bunu yüklü kim verdi?
İşte rüşvet, yolsuzluk vesaire bunların önü kesilirse onları da kesilir.
Git bul. Abi bunların önünün kesilmesi için abi o baştakinin inmesi lazım. Halkın birazcık daha bilinçlenmesi lazım. Patronun kendisinin olduğunu bilmesi lazım. Ezik ezik. Ben kendi babamla dün tartıştım ya. Ya diyorum böyle böyle yapmış. Olur mu diyor, biz zamanında da tüp kuyruğunu bekledik. Tamam dedim, bak eski geçmişten bahsediyorsun. Yokluk varmış eyvallah ama şu an yapabilecekken bu adam cebine 50 bin lira koyacağına ya 50 bin liranın 5 binini verip halkını rahat ettireceğine hepsini alıp %1'ini vermesi yani bize göz göre göre eziyet yapabilecekken neden yapmıyor? Ondan sonra Kur'an'la mitinge çıkıyor. Ya böyle şey olur mu abi? Yani keşke biraz halkımız bilinçlense. Ben
Senin gibi böyle güzel düşünen kardeşlerimiz gitgide çoğalıyor.
Allah razı olsun.
Ve bu ülkenin bilincini sizler yukarıya çekeceksiniz.
İnşallah abi.
Çünkü yaşlı amcalar artık güle güle 10 yıl 15 yıl sonra olmayacak.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun.
Ümidini kesme kardeşim. Senin gibi vatanseverlere ihtiyacımız var.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun abi. Hayırlı görevler.